Edinilen bilgilere göre Ankara'nın Çankaya ilçesinde sürücü park halindeki otomobilini çalıştırmaya çalıştığı sırada araç aniden alev aldı. Korku dolu anlar Çankaya'nın Kırkkonaklar mahallesinde yaşandı. Olay Şemsettin Günaltay Caddesi'nde meydana geldi. Otomobil sahibi Ali T, park halindeki aracını kullanmak istediği esnada bir anda dumanların yükseldiğini fark etti. Ali T, çevredeki esnaflardan yardım istediği esnada otomobili alev aldı. Vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdikten sonra ilk müdahalede bulundular. Olay yerine gelen itfaiye erleri otomobili kısa sürede söndürdü.
Arabayı o direkte Söğüt'ün arasına park etti. Bıraktım. Gittim, sağda solda işlerim vardı. Onları gördüm. Geldim. Ondan sonra dönecektim şeye, Fevziye köyüne. Orada bahçem var benim. Ondan sonra çalıştırdım. Klimayı da açtım. üç dakika dört dakika sonra bir baktım önden duman çıktı. Duman çıkınca stop ettim. Tamircilere koştum. Ama işte alev aldı, söndüremedik. Orada patlamalar falan yanmaya başladı. Frenler mirenler kaydı geldi buraya. Tabii yanarak burada geldi, itfaiye söndürdü.